Merhaba arkadaşlar. Mikro işlemciler ve programlama dersini birlikte yürüteceğiz. Bu ders bölümümüzde 3. sınıfta yer almakta. Bu haftaki ilk dersimiz giriş amaçlı olarak yapılacaktır. Dersimizi laboratuvar kısımlarında bize yardımcı olmak üzere Cem ve Gonca arkadaşlarımızdan destek alacağız. Bu dersin amacı günümüzde artık hayatımızın bir parçası haline gelen mikro işlemci veya mikro bilgisayarların yapılarını kavramak, bunlar nasıl programlanabilir, bunları öğrenmek ve bunların işleme, arka planda yazdığımız yazılımın nasıl çalıştığını kavrayarak gömülü bir sistem geliştirmek üzerine kurgulanmış dersin amacı. Derste işleyeceğimiz konular 7 bölümden oluşmakta. Dersimizin bir de haftada 2 saat laboratuvar uygulamaları bulunmakta. Laboratuvarda ise 14 civarında uygulama yapmamız planlanıyor. İlk 6 uygulamamız bir mikro işlemcinin nasıl çalıştığını, günümüzdeki mikro işlemcilere, işte her bilgisayarda bulunan mikro işlemcinin yazdığımız yazılımların arka planda nasıl çalıştığını kavratmaya yöneliktir. 7. uygulamadan itibaren ise uygulama geliştirmeye yönelik deneyler oluyor. Dersimizin bir de proje bileşeni bulunmakta. Tabii uzaktan eğitim sürecinde bunu nasıl yaparız diye bir takım tereddütlerimiz var. İşte çevrenizde görmüş olduğunuz herhangi bir probleme mikro bilgisayar kartı kullanarak bir gömülü sistem çözümü geliştirmeyi amaçlıyor. Bunu bu yıl donanımsal bir gerçekleme yerine bilgisayar ortamındaki yazılımlar üzerinden bunun tasarımını yapmayı planlıyoruz. İlerleyen süreçte bunu daha ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatırız. Dersimizin 3 saat teorik kısmı var, 2 saat ise uygulama kısmı bulunmakta. Yani 3-2'lik bir ders. Dolayısıyla uygulamayı da bir şekilde ara sınava ve genel sınava etki ettirmemiz gerekiyor. Bu yüzden yapacağımız uygulamalardan almış olduğunuz notları da %25 oranında teorik derste anlattığım konulardan yapacağım sınavlara etki ettireceğiz. Aynı şekilde proje uygulamanızı da genel sınav ve bütünleme için kullanacağız. Arkadaşlar dersle ilgili size özel olarak bir ders kitabı önermiyorum. Ders notlarım yeterli. Sistemde kaynaklar bölümünde yerleştirmiş olduğum ders notları, özellikle şu birinci bölüm bu ders için yeterlidir. Yeterince bu kısımları araştırdık. Güncel konularla burayı zenginleştirdik. Buradan faydalanabilirsiniz. Bunun dışında piyasada çok farklı mikro işlemciler ve mikro bilgisayar kitapları bulunmaktadır. Bunlardan da isteyen faydalanabilir ama bu ders için ders notlarım yeterli. Dersimizin planı bu arkadaşlar. Dersin amacı, işleyeceğimiz konular gerek teorik bazda gerek uygulama bazında, değerlendirme sistemi, ders kaynaklarımız ders planımızda yer almakta. Laboratuvarda ise yapacağımız uygulamalar, dedik ki ilk 6 uygulama bilgisayarın bir yazılımı arka planda nasıl çalıştığını mikro işlemcinin çalışması üzerinden kavratmayı amaçlayan temel kavramsal uygulamalardır. 7. üniteden sonra ise bir gömülü sistemde basit uygulamalar yaparak bir gömülü sistemin nasıl geliştirilebileceğini sizlere öğretmeyi amaçlayan uygulamalardır. Proje kapsamında ise hazır mikro bilgisayar kartları kullanılarak, işte bu Arduino olabilir, Raspberry olabilir veya yeni yerli ortaya çıkarılan Deneyap kartları olabilir. Bunlar üzerinden bir gömülü sistem uygulaması amaçlanılıyor. Evet arkadaşlar, dersimizin planı gerek ders boyutunda gerek laboratuvar boyutunda bu şekilde. Şimdi birinci üniteden başlayalım. <clears throat> Evet, mesleğimiz yazılım mühendisliği veya bilgisayar mühendisliği. Neticede bu her iki mesleğinde dayandığı temel nokta mikro işlemcilerdir. Öyle ki mikro işlemciler günümüzde hayatımızın artık ayrılmaz bir parçası haline gelmiş. Evinizde kullanmış olduğunuz birçok elektronik cihazların içerisinde mikro işlemciler bulunmaktadır. Nedir bunlar? İşte beyaz eşyalardan tutun, çocukların oyuncaklarından tutun, cep telefonlarından tutun, bilgisayarlardan karşınıza gelebilecek günümüzde hemen hemen her elektronik cihazın içerisinde bir mikro işlemci yapısı bulunmaktadır. Tabi eskiden her cihaza yönelik bu mikro işlemcileri kullanarak bir bilgisayar kartı geliştiriyorduk. Tabi bu kartın tasarımı, yollarının dizaynı, montajı uzun ve zahmetli süreçlerdi. Pratik noktasında da el becerisi isteyen süreçlerdi. Eskiden bu ders kapsamında bunları yaptırıyorduk ama yazılım mühendisliğinde artık çok donanıma girmiyoruz. Hazır mikro bilgisayar kartları var. Bu kartları kullanarak sistem geliştirmeye odaklanmış bulunmaktayız.
Bu kartların içerisinde arkadaşlar bir mikro işlemcinin bilgisayar olarak kullanılmasını sağlayan işte giriş çıkış birimi ve hafızanın da eklenmesiyle mikro işlemci bu mikro denetleyici oluyor. Bu kartların üzerinde de mikro denetleyiciler bulunmakta ve mikro denetleyicilerle ürün geliştirmek günümüzde artık çok daha kolay hale gelmiştir. Dedik ki mikro işlemci artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası. En basitinden her biriniz kendi üzerinizde deneyebilirsiniz. Günde kaç tane mikro işlemci ile çalışıyorsunuz? İşte bilgisayarınızda bir mikro işlemci var. Cep telefonunuzda mikro işlemci var. Cep telefonlarınızın sim kartları bile PIC 16F877 mikro işlemcisidir. Onun sim kart şeklindeki olan halidir. Keza kredi kartlarınızda yine aynı şekilde sim kart bulunan hemen hemen her kartınızda bir mikro işlemci bulunmaktadır. Bu açıdan bakarsanız günde beyaz eşyalarınızdan tutun, kullandığınız asansörlerden tutun, yine elektronik cihazlardan tutun, evinizde kaç tane mikro işlemci olduğuna bakarsanız hayatımızda ne kadar önemli bir parça haline geldiğini görebilirsiniz. Geçmiş yıllarda bir dersimizde öğrenci evinde kalan 3 arkadaşın evinde kaç tane mikro işlemci olduğunu sormuştum. 70 civarında mikro işlemci bana sahip getirmişlerdi. Demek ki bir öğrenci evinde bile 70 civarında mikro işlemci varsa artık bunun hayatımızda ne kadar önemli hale geldiğini görüyoruz. Peki bu kadar önemli cihazı biz neyle kullanılabilir hale getiriyoruz? Yazılımla. Demek ki mikro işlemci sadece kendi başına bir anlam ifade etmiyor, onu kullanışlı hale getiren yazılımdır. İşte mikro işlemcinin içerisinde neler var diye bir soruyla konuyu açıklamak istersek, sayısal tasarım dersinizi gördünüz. İşte orada lojik kapılar görmüştük ve veya değil kapıları. Bunlardan oluşan hafızaları görmüştük, flip-flopları görmüştük. Yine sayıcıları görmüştük. İşte görmüş olduğunuz bu elemanların bir mantıksal yapıyla birleştirilmiş halini biz mikro işlemci diyoruz. Yani mikro işlemcinin içerisinde ne var diye bir soru sorduğumuzda saklayıcılar bulunmakta, hafızalar bulunmakta, flip-floplar bulunmakta, sayıcılar bulunmakta. Buna benzer sayısal elemanlar bulunmaktadır. Ama bunların hepsinin ortak noktası nedir? Kapılardan oluşuyor. Demek ki mikro işlemcinin içerisinde kapılar bulunmaktadır. Mantıksal kapılar. Kapıların daha alt düzeyine indiğimizde ne vardır? Transistörler bulunmaktadır. Kapılar da transistörlerden, elektroniğin temel elemanı olan transistörlerden oluşmaktadır.
Evet, bilgisayarı biz ikiye ayırıyoruz. Yazılım ve donanım. Donanım bilgisayarı oluşturan fiziksel parçaların tümüne donanım diyoruz. Bu donanımların kullanılabilir hale getirilmesini sağlayan uygulamalara ise yazılım diyoruz. Yazılımı fiziksel olarak bir şeyle bakın bütünleştirmiyoruz ama sizin çok ileri düzey bir mikro işlemciniz, ses kartınız, ekran kartınız veya bilgisayarınızın üzerinde bir takım video capture kartları falan olabilir. Bunlar çok ileri teknoloji de olsa bunun kullanılabilir hale getirilmesini yazılım sağlıyor. Yazılım olmadan donanım bir anlam ifade etmiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi şu ekranda görmüş olduğunuz yapı, şu kısım bizim mikro işlemci kısmıdır. Mikro işlemciye bellek, giriş çıkış birimi nedir bunlar? Klavyedir, monitördür, faredir, yazıcıdır. Bunların ilave edilmesiyle oluşan bu yapıya artık mikro bilgisayar veya mikro denetleyici ya da mikro kontrol edici ismi verilmektedir. Evet, bu sistemde dikkat edin. Sistemin kalbini ne oluşturuyor? Mikro işlemci oluşturuyor. Merkezi işlem birimi dediğimiz CPU oluşturuyor. Bunlar arasında CPU ile bellek, giriş çıkış birimi arasındaki iletişimi, haberleşmeyi, veri aktarımını sistem yolu sağlıyor. Sistem yolunda neler var? Adres yolu bulunmakta, kontrol yolu bulunmakta, veri yolu bulunmakta. İşte bu üç yoldan oluşan yapıya biz sistem yolu diyoruz. Demek ki mikro işlemcinin diğer birimlerle iletişimini bu sistem yolunun bileşenleri olan adres, veri ve kontrol yolu üzerinden sağlanabilmektedir. <clears throat> Evet. Mikro işlemcimiz ne kadar ileri düzeyde olursa olsun veya yazdığımız yazılım da ne kadar ileri düzeyde olursa olsun arkadaşlar, neticede mikro işlemci dedik ki sayısal bir elemandır. Kapılardan oluşur. Mantıksal kapılar. Bunlar nasıl çalışırdı? Lojiksel 0 ve lojik 1 dediğimiz mantıkla çalışırdı. Dolayısıyla mikro işlemcimizin içerisinde yazılımımız ve donanımımız ne kadar ileri teknoloji olsa bile neticede 0 ve 1'ler akmaktadır.
Yani üst seviyeli diller neticede mikro işlemci üzerinde bu kapıları çalıştırabilecek mantık yapısı olan 0 ve 1'lerle işlemektedir. Yazılımı da biz 3'e ayırıyoruz. Yüksek, orta ve düşük olmak üzere 3 kategoriye ayırıyoruz. Buradaki yüksek, orta, düşük kelimeleri yazılımla donanım arasındaki mesafeyi kastediyor. Yüksek seviyeli diller dediğimiz yazılımla donanım birbirinden en uzak noktadalar. Arada bir takım aracılar bulunmakta. İşte derleyiciler, yorumlayıcılar bu amaçla kullanılıyor. Orta seviyeli dilde yazılımla donanım birbirine biraz daha yaklaşmışlar. Düşük seviyeli dillerde ise yazılım ve donanım tam olarak örtüşmüşlerdir. Arada herhangi bir derleyici, dönüştürücü veya yorumlayıcı bulunmamaktadır. Doğrudan 0 1'leri kullanarak mikro işlemciyi programladığımız dillerdir. Düşük seviyeli diller veya makine dilleri olarak ifade ediliyor. Peki bunların birbirine göre artı eksileri nedir diye bakacak olursak, yüksek seviyeli dillerde program yazmak kolaydır. Çünkü bizim konuştuğumuz dile uygun komutlar kullanıyoruz. İşte print komutudur, load komutudur veya file komutudur ya da herhangi bir open komutudur gibi. Bu komutlar bakın bizim günlük dilde kullandığımız kelimelerden oluşuyor. Biz bu komutları kullanarak program yazmamız kolaydır. Hata yaptığımızda hatayı bulmamız kolaydır. Başka birine devrettiğimizde bu yazılımı onun anlayıp üzerinde müdahale yapıp bir takım değişiklikler yapması mümkündür. Bu artı yönleri yüksek seviyeli diller. Dezavantajlı yönü nedir? Arada bir derleyici olduğu için çalışma hızları düşüktür. Yani düşük dediğim yine gigahertzler mertebesindeki mikro işlemcilerde kullandığımızda aslında yine yüksek hızlarda çalışıyor ama gerçek zaman uygulamaları açısından baktığımızda hızı düşüktür. Gerçek zaman dediğimizde neyi kastediyoruz? İşte elektrik düğmesine bastığımızda anında lamba yandı. Tekrar bastığımızda lamba söndü bak. Anında tepkiyi elde edebiliyorsak, bir girdiye karşılık anında tepkiyi elde edebiliyorsak buna biz gerçek zamanlı uygulama adını veriyoruz. Assembly dilde, orta seviyeli dillerde ise üst seviyeli komutlar kullanmak yerine 3-4 harften oluşan basit komutlar kullanıyoruz. Bunları dolayısıyla dönüştürmek daha kolay. Makina diline, düşük seviyeli dile dönüştürmek daha kolay. Bunun için de assembly diller içinde assembler derleyiciler kullanılıyor. Dönüştürücü diye ifade edilen derleyiciler kullanılıyor. Bunları biraz dersin ilerleyen kısımlarında örneklerle sizlere açıklayacağım.
Evet. Makine dili ise arkadaşlar arada herhangi bir derleyici ya da dönüştürücüye ihtiyaç yoktur. Doğrudan makinenin, makine dediğimiz mikro işlemcinin anlayabileceği komutları kullanmaktır. Bu komutlarda 0 birlerden oluşan veri dizileri şeklinde ifade ediliyor. Peki assembly dilin avantajları nelerdir? İyi bir donanım bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Bu yazılımcı için dezavantaj da olabilir, avantaj da olabilir. Donanımı ne kadar iyi bilirseniz o kadar iyi bir şekilde program yazabilirsiniz ve gerçek hızlarda bunu işletebilirsiniz. Dezavantajı nedir? Donanım bilgisi gerektirmesi. Yani donanımla ilgilenmiyorsunuz. Sadece yapacağınız basit bir girdiye karşılık bir çıktı üretmekse o zaman donanım sizin için çok anlamlı değil. Donanım bilmenize gerek yok. Ama assembly dilde program yazabilmek için muhakkak donanım bilmeniz gerekiyor. Bir diğer dezavantajı ise assembly dillerde yazmış olduğunuz program sadece o mikro işlemciye özgüdür. Aynı aileden bile olsa, aynı firmanın ürettiği farklı mikro işlemciler bile olsa her mikro işlemcinin assembly dili kendine özgüdür. O dilde yazmış olduğunuz programı sadece o mikro işlemcide çalıştırabilirsiniz. Avantajları: donanım bilgisi, iyi bir donanım bilgisi kazanmanıza sebep olur. Bir diğeri ise yazdığınız programlar hızlı çalışır. Çünkü arada bir derleyici kullanmıyorsunuz. Ve daha az boyutta yer kaplar. Derleyici kullanmadığınız için, bir dönüştürme süreci kullanılmadığı için yüksek hızda ve daha az yer kaplayarak çalışan yazılımlar oluşturursunuz. Bakın bir yazılımın performans kriterlerine baktığımızda iki temel öge karşımıza çıkıyor. Bir tanesi mikro işlemcinin çalışma hızı, diğeri ise yazdığınız yazılımın bellekte kapladığı yer. Demek ki hız ne kadar yüksek ve bellekte kapladığı yer ne kadar düşükse yazılımımızın performansı o oranda yüksek oluyor. İşte bunu düşük seviyeli diller, assembly dilleri bize bu imkanı sağlıyor. Peki biz assembly dilleri nerede kullanırız? Hesaplamalardan çok giriş çıkış gerektiren uygulamalar. Örneğin bir çamaşır makinesini düşünün. İşte çamaşır makine yüklenmiş mi? Deterjan konulmuş mu? Kapısı kapatılmış mı? Yumuşatıcı konulmuş mu? Program ayarı yapılmış mı? Bunlar bakın her biri bir girdidir. Çıktısı nedir? Su alma, suyu ısıtma, motoru döndürme, ne kadar süre döndürecek, ne kadar süre daha düşük hızda, ne kadar süre daha yüksek hızda döndürecek. O da seçtiğiniz programa göre oluşan çıktılardır.
Yine gerçek zamanlı denetim. Özellikle robotik uygulamalarda, savunma sanayi uygulamalarında gerçek zamanda cevap elde etmeniz çok önemlidir. Veri işlemesi gerekmeyen uygulamalarda, hızlılık istenen uygulamalarda düşük seviyeli makine dilleri tercih ediliyor.